Hadi kapatalım sesleri buradan.
Hiç kapatma.
Dur ben Elif'i izleyeceğim.
Niye ya? Kapatmadan mı yapalım? Taktik yapacağız ama belki.
Hayır, taktik maktik yok.
Team match, let's go.
Arkadaşlar
Kim o?
Uy.
Skop açıp bekleyen Azat sen misin?
<laughs> Abi.
Abi.
Oy Elif ne yapıyorsun Elif?
Hadi bakayım.
Elif'ten headshot.
Elif sal beni.
Elif solunda, Elif solunda. Sağında da var.
Oha.
Elif ben sana yer söyleyeceğim bak. Git.
Ne?
Ben sana yer söylüyorum. Git önünde kimse yok.
Azat bir yedi.
Yemedim abi, ben değilim.
Kan çıktı. Nasıl yemedin?
Elif sağında. Elif önünde hemen.
Biliyorum.
Eylem bir yedi bu arada, haberin olsun.
Solda. Elif solda, Elif solda. Ha orada.
Durun, relog, relog atıyorum. Relog atarken saygı lütfen.
Killing spree for the blue team.
Oy Ahmet abi.
Ahmet abi alo. altıya beş.
Efendim?
Elif önünde.
altıya beş kendine gel.
Azat abi.
altı altı nasıl altı?
Abi Ahmet abi bana geri verin ya Elif. <laughs> Ne yapıyorsun sen Elif?
Elif solunda.
Dur dur gördüm.
Bir dakika bir dakika, info veriyor orada.
Azat abi. Azat abi.
Dur, dur.
Bak oraya.
Info veriyor.
Uy.
A V M var mı? A V M var mı?
Yok.
Abi içimizden geçtiniz. Daha bir de A V M mi? Girmeyin. Bizim lobiye girmeyin. Bizim lobiye girmeyin.
Lobiye girmeyin.
Bizim lobiye girmeyin.
Lobiye girmeyin. Bırakın çıksınlar.
Bak.
Soldan çıktı Azat.
Hadi bakayım.
Elif önünde Azat abi.
Haydi.
Bak bomba attı biri.
Alırız. Size güveniyorum ben.
Tamam.
Hadi ekip.
Dur bir saniye dur. Heyecanlandım şu anda.
Ya benim vurduklarım
<laughs> Ya abi birini vuruyorum öbürü beni vuruyor. Biraz destek ya. Recep destek Recep.
Aa bak on üç on üç oldu hadi.
<laughs> Recep Recep duva Recep duvarı deliyor.
<laughs>
Görüyor, fark ediyorsun değil mi?
<laughs>
Aa, bunu kim attı? Bak flash attı.
O, o sahneyi görmeniz lazım.
Ahmet abiye vurdum. Ahmet abiye vurdum. Ay Ahmet abiye diyorum. Recep abiye vurdum. Az canı var.
Azat bir Azat ben
Abi bu iş.
Nasıl yedim onu ben ya?
Sen koşarken gönderdim. Peşinden geldi.
Uy.
Alırız hadi alırız. Recep, Recep düşme Recep. Oy Recep, sen neler yapıyorsun?
Recep bir yedi de.
Recep, Recep neler yapıyorsun? Recep.
Aa,
Uy ben yedim yedim yedim.
İki kişi var.
is in the lead. Killing spree for the blue team!
Ağzını. Azat çok ayıp.
Ekip ne yapıyorsunuz ekip?
Abi hileyi açtım yani. <laughs>
Ahmet abi de iyi vuruyor ha.
Duvar arkası mı bekliyorsun Azat?
Yok abi. Şimdi re- şey izliyordur Bayram.
Oo.
No mercy!
A V M var mıydı ya?
Eylem, eyle, eylem oynamıyor yani normaldir.
A V M yok. Azatçığım.
Eylem nereye gitti?
Oynamıyor ki.
Niye?
Lobide. Ne bileyim.
Avans mı salıyor?
Ya Memo'yu Recep sandım, Memo'ya sıktım ya.
Mehmet'in o elbisesi çok sıkıntı ha, abi.
Helal.
Aa, ben orada dondum Mehmet. <laughs>
Önünde Elif.
Hadi alırız hadi.
Eylem yok abi. Eylem yokken eylem yokken bunu değerlendirmek lazım.
Elif sağında. Sağında da Elif. Aynen.
Oy. Hani A V M yoktu Ahmet abi?
A V M kim sıktı?
<laughs> Ahmet abi hani A V M yoktu?
Kendini kaldı. Öne çık.
A V M değil, ben sıkmadım A V M. Bende M yirmi dört var.
<laughs>
No mercy!
Ya Elif'i vurmayın ya.
Kırk saniye.
Of, Recep efsane yedi, düşmedi. Azat yedin mi orada?
Yok abi.
Kan çıktı ama.
Yine cici. <laughs>
Salladın mı niye?
Allah'ım ya.
Uy ya benden kan çıktı ama düşmedim. Ne oldu?
Ya Recep abi utanmıyorsun değil mi yani?
Mehmet niye arkalıyorsun beni Mehmet? Recep.
Memo altta.
Recep kaybetmeyiz Recep.
Uy.
Hadi alıyoruz, az kaldı. Hadi.
Abi sıkamadım ki.
Eylem, ele, eylem oynasaydı belki kazanırdık da.
Ben bu en son bir ayar çekeceğim.
Eylem nereye gitti?
Kazan, yine kazanırız hadi, daha bitmedi oyun.
Lobide bek lobide yani. Lobide dediğim oynamıyor.
Duvar bekliyorlar ya.
Haydi hadi hadi hadi. Aldık, az kaldı.
Bari bir kişiyi götüreydim be gider ayak.
Half of the match is over, and the
Elif arkanda.
Ya Bayram.
blue team is in the lead.
Arkanda Elif.
Bayram bak seni de alırız araya.
Killing spree for the red team!
<laughs>
Hadi az kaldı.
Solunda Elif. Sağında da geliyor.
Elif, Elif base'e kadar girme Elif.
Hı? Tamamdır canım. Girmiyorum. Bakayım şu eyleme bak. Aa
Yani base'e de
Neredesiniz?
eylem oynuyor.
fazla yakın girme onlara.
Tamam tamam.
Sıkıntı yok.
Tamam hadi.
Hadi alırız. Eylem geri geldi.
Mehmet neler yapıyorsun Mehmet?
Vallahi geldi.
Mehmet. Oy Ahmet abi sal beni ya. <laughs> Senden kaçamadım ha.
The red team doesn't have a lot of
Vallahi kaçtır
bir yedi.
time left.
kill alamıyorum. Bir salın.
bir vs dört girdim ya ben bunlara.
Hadi az kaldı. Kill vermiyoruz beyler hadi.
Oy <laughs> Mehmet açıldı.
Beyler bayanlar.
Mehmet hileyi açtı kesin.
Eylem duymuyor bizi zaten.
Recep sendeyiz. Ben yiyeceğim.
Hayda bir vs dört atıyorum bunlara. Tam ortada. Biri sağda, biri solda.
Değmiyor. Abi arka geldi <laughs> Ahmet abi.
Aa, Mehmet hava çekti.
Haydi. Tava yok, tava yok. Tava yok.
Get down!
Bak tava varsa işler çok değişir.
Free for the red team!
Ha Mehmet tava çekti diye ben ona çektim.
Tava var mı? Durun şimdi tamam.
Hayır hayır yok tava yok.
Ya benim şu an G G oyun ya.
Git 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 Azat git. Mermi değiştiriyorum. Git yardım.
<laughs> Ay vurmayayım abi. Saldım. Ya Elif'i vuracaktım olmadı.
Abi son bir son bir base'e gir. Bizimkiler base'e girin. Gelin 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 gelin.
Abi son bir olan biziz. Oy Eylem ne yapıyorsun?
Abi hadi helal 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 helal.
Geliyor gitme geliyor.
Hadi.
<laughs>
Ben girmiyorum, ben girmiyorum.
E yanında son zaman.
Helal.
Size dedim Eylem avans veriyor değil mi?
Helal.
Eylem base'e girmesin.
Son iki. Elif gitme Elif gitme.
Ay ya.
Elif. He.
<laughs> Gitmedim ben.
Helal.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Recep.
Ya benim ya benim bir G G şu farede bir sıkıntı var ya. Ben bu fareyi.
Helal. Elinize sağlık.
Hadi bakayım. Ama bunu sakın YouTube'a atma, rezil olur.